Merhabalar sevgili Bandırma Şehir YouTube kanalı izleyenleri. Ben Seher Duru ve sevgili Cemal Atabey abimle uzunca bir güzel tatil arasından sonra iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı futbol sezonunda yeni maç ertesi programımızla yeniden karşınızdayız.
Evet.
Abi e, bomba gibi başladık.
Yeni ofisimiz, değil mi?
Evet, harikayız bence.
Yeni stüdyomuz, yeniliklerle yine seyircimizin karşısındayız. Yine Bandırmaspor konuşmaya, futboldan anladığımız kadar da yorumlamaya bu sene de devam edeceğiz.
Aynen öyle. Evet, dilimiz döndüğünce yorumlamaya devam ediyoruz. Zevkle. Evet, yeni stüdyomuzda, yeni programımızda merhaba dedikten hemen sonra Bandırmaspor'u konuşacağız dedik.
Evet, evet. Sonra. Evet.
Mustafa Hocam'la tekrar sezona başladık hayırlısıyla.
Başladık. İyi oldu.
Yaptığımız, evet ben biliyorsun o konuda zaten hemfikirim.
Evet.
Ee, yeni sezonda yaptığımız transferlerle başlamak ister miyiz önce programa?
İşte şöyle başlayalım.
Buyurun.
Kısa bir sürede, yani bir ay içinde yeni yönetim oluştu. Yeni yönetim kısa sürede gerekli transferlerini Santfor haricinde hepsini yaptı.
Evet.
Yeni bir takım oluşturdu. Bolu'ya kampa gittiler. Bolu kampından döndüler.
Hı hı.
Tekrar burada çalışmaya başladılar. Bir hafta evvel cumartesi pazar hazırlık kampını oynadık. İnegölspor ve Ayvalık Spor'la.
Hı hı.
Yani bana göre ha, İstanbul'da evet onu unuttuk.
Beşiktaş'ta da yapmadık mı bir de? Orada yaptıklarımız da var. Ya.
O çok böyle basına yansımadığı kadarıyla biz de gözden kaçırdık.
<laughs> Evet. Yansımadı. Evet. <laughs>
Valla hazır bir şekilde kadroyu kurdular. Bana göre bu sene iyi bir kadro kuruldu.
Hı hı.
Yani bir, bir ay içinde yönetimin oluşması, maddi kaynakları ayarlaması ve transferleri bir ay içinde yapıp takımı hazır hale getirmesi olumluydu bana göre.
Hı hı.
Bu konuda takdir etmek lazım onları. En önemlisi takımın yaş ortalamasını düşürdük.
Evet. Çok bayağı hem de.
Ve hakikaten ilerisi için çok böyle umut vaat eden, Bandırmaspor'un geleceğini kurtarabilecek dört beş tane genç oyuncu da transfer ettik.
Evet.
Ben o bunlardan çok umutluyum. Özellikle Ayvalık maçında izledik.
Hı hı.
Bayağı mesela Enes Çinemre on sekiz yaşında, Samake bu hafta yine maçta izledik, golünü attı.
Evet, evet. Golünü de attı.
yirmi bir yaşında Acemi tamam ama Tolga geldi Adana Demirspor'dan yirmi üç yaşında. Yaşı yani normal olmasına rağmen Süper Lig tecrübesi olan bir oyuncu. Emirhan geldi yirmi yaşında.
Aynen öyle.
Benim en çok beğendiğim de Soma'dan aldığımız stoper Enes on dokuz yaşında, yirmi yaşında gençler. Yani bu gençleri biz takımda harmanlayabilirsek, zaman zaman sürelerini arttırarak verebilirsek Bandırmaspor'un da geleceği bu futbolcular olacak diye düşünüyorum.
Evet, güzel bir takım kurduk.
Tekrar üstüne basa basa da iyi bir sezon olsun, sakatlıksız, kazadan beladan eksik olsun ve ama Sonuç yine iyi olsun diyelim.
Amin. İnşallah. Tabii ki de. Sona kadar gelip böyle orada böyle hüsran, <laughs> aynen.
Ve Mustafa Hoca ile devam etmek de bana göre doğruydu. Bu ligi bilen, camiayı bilen, kenti bilen bir hocaydı.
Bence de. Bence de. Takımı zaten bilen. Hocam artık Bandırmalı sayıyor kendini zaten. <laughs> Aynen öyle.
Aynen, ben de öyle düşünüyorum.
Biz de öyle sayıyoruz. O zaman gelelim bu hafta oynadığımız Sakaryaspor maçına.
Valla maça mı gelelim önce?
Sakaryaspor'u evimizde misafir ettik. Ya, ya da evet.
Hakem, hakeme mi geleyim, Caner'e mi geleyim anlamadım.
Caner'e mi gelelim? <laughs>
Şimdi hakem iyi bir hakem esasında, tecrübeli bir hakem bu lig için. Ama on beşinci saniyede Caner Erkin yan hakeme saldırıyor. on beşinci saniye. Offside'i niye kaldırmadın diye. Ve atılana kadar altmış yedi dakika her pozisyonda, her düdükte hakemin yanına gitti. altmış yedi dakika maçı bence Caner yönetti.
Doğrudur.
Bağırdı, çağırdı, ittirdi, kaktırdı, yan hakeme koştu, orta hakeme koştu ve hiçbir sarı kart görmedi. İkaz dahi edilmedi. Ve hakem bu anda düdüğü Caner'e verdi. Yani o kadar tecrübeli bir hakemin bunları yapmaması lazımdı. İnanamadım. Artık dayanamadı, küfür edince de oyundan atmak zorunda kaldı. Ama Caner'i hepimiz tanıyoruz.
Evet.
Maçı baştan sona provokatör et, oldu.
Hı hı.
Provoke etti.
Hı hı.
Çığırından çıkardı.
Hı hı.
Ve esasında baktığın zaman Bandırmaspor'un iyiliğine oldu.
Kesinlikle.
Yani Sakaryaspor belki de maçı kazanabilirdi.
Katılıyorum.
Çünkü Bandırmaspor'u şimdi konuşacağız eksiklerini de. O atıldıktan sonra da oyun tamamen Bandırmaspor'un inisiyatifine geçti.
Evet. Doğru.
Yapılan değişikliklerle.
Doğru.
Ama gördüğüm kadarıyla da Sakarya yerel medyasını da takip ettim. Yani ya sen ne yaptın arkadaş?
Muhtemelen evet, aynı şeyleri okuduk.
Bandırma Spor'u puan alması sağladın. Sakarya'dan üç puanla kan doğradın. Hep böyle yuvarlak ya işte tek kırmızı kart oldu bilmem ne oldu gibi. Hatta İrfan Buz biraz ya hakeme küfür etmedi, Bandırma Spor'a küfür etmiş gibi acayip bir savunma mekanizması geliştirdi.
O bile yani nasıl bir özürdür, özür kabahatinden beter dediğimiz şey.
Yani hakikaten Caner bizim Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi zeki, çevik ve ahlaklı bir futbolcu değil.
Asla değil.
Artık Sakarya'da biraz böyle futbol olarak yaşı geçmiş, çenesine vuran futbolcuların çoğaldığı bir takım olduğu için de
Evet, evet, evet. Sosyal medyada ben de gördüm. Sakaryalı taraftarlar bile aynen hiç memnun değiller.
maçı oynatmadılar. Ben sana şimdi soru sorayım. İlk şeyde bakalım dersini çalıştın mı?
Eyvah.
Şimdi topu oyunda kalma süresi çok az oldu.
<laughs> Doğrudur.
Yaklaşık sence kaç dakika kalmıştır?
Eyvah. O kadar az mı acaba?
Yani o kadar az ki kırk bir dakika.
kırk, şimdi kırk beş dakika falan mı diyecektim de.
Normalde elli elli beş dakika ki artık Avrupa bunu altmış beş yetmişlere taşırken biz kırk beş elli elli beş olursa falan o diyoruz.
Ay, kırk beş dakika mı diyecektim?
Bandırmaspor Sakarya maçı da top oyunda kırk bir dakika kaldı.
Şaka gibi gerçekten.
Yani yedi dakika hakeme dedi ki yedi dakika, bak tam yedi dakika Caner'i sahadan çıkaramadılar kırmızı kartta.
Ha, aynen, evet.
üç dakika futbolcu sakatlığı, tek bir futbolcunun sakatlığı oldu. Değişiklikler, oyuncu değişiklikleri. Ben yaklaşık on dört on beş dakika uzatma beklerken on dakika gibi kısa bir süre şey ver, uzatma verdi.
on dakika verdi. on dakika uzatma verdi, evet.
Bu açıdan hakemin belki de bu ilk haftanın en kötü hakemi seçiyorum. Caner'i de en kötü futbolcu seçiyorum. Ve maça istersen biliyoruz ya her yerde ya, ama bu kadar erken olacağını, on beş saniye, on beşinci saniye hakeme de saldıracağını hiç tahmin etmiyordum yani.
Caner'i zaten biliyorduk. Bizi yanıltmadı. Aynen öyle. Caner bizi yanıltmadı. <laughs> Hayat şaşırtabiliyor.
Aynen.
O zaman geliyoruz Bandırma Spor'umuzun ilk on birine.
İlk on birine, evet.
İlk on biri değerlendiriyoruz şimdi.
İlk on biri şimdi herhalde arkada da evet görüyoruz. On. İnegöl Spor maçının on biri. Ben İnegöl maçından sonra Mustafa Hocam'la da bir röportaj yapmıştım.
Hı hı hı.
Onda da işte detaylı konuşmuştuk. Aynı beklediğim gibi İnegöl maçında ne vardı? Kalede Akın vardı.
Evet.
Sağ tarafta Rahmetullah, sol tarafta Mücahit. Akın önünde de tandemde Atınç'la Sedriç vardı. Ön libero'yla iki tane Remi ve Hikmet Çapa dediğimiz ön liberolardı.
Evet. Evet. Evet.
Onların önünde yeni transferimiz Bakuna. Sağ tarafta Ednongola, sol tarafta da Topalli. Önünde de en önde de Samake oynadı.
Sameke vardı.
Şimdi bakarsak bak Samake bir, Topalli iki, Bacuno üç, e, Cedric dört, Mücahit de sayarsak beş tane yeni. Yani biz Mücahit'e saymazsan hatta takımın kadro iskeletini korumuş bir kadro yapısıyla oyuna başladık.
Hı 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 hı.
Yani Mustafa Hoca'yı ve yönetimi de burada bir kez daha tebrik etmek lazım. Takımın iskeletini bozmadılar.
Tamam.
Onun üzerine transferler yaparak takımı güçlendirdiler. Aynı Mustafa Hoca ile konuştuğum şuydu. Yani biz Hikmet'le Remi ile çift ön libero oynadığımız zaman savunma olarak sıkıntı yaşamıyoruz.
Hı hı.
Bu aşamada Atınç'ta, Sedriç'te daha rahat oynuyorlar. Ama bu kez de Bakuna hücumda daha etkisiz kalıyor ve hücum organizasyonlarımız daha az oluyor. Yani bir şekilde tercih etmemiz, neyi tercih etmemiz lazım? Ya çift ön liberolu savunma ağırlıklı oynayacağız ya tek e, ön liberolu, burada altmışıncı dakikadan sonraki değişikliklerde konuştuğumuz zaman daha hücum ağırlıklı dört bir dört bir gibi oynayacağız.
Aynen. Ki geçen sene denedik dört bir dört birde zaten biz.
A- aynen öyleydi.
Evet.
Bu hafta dediğim gibi Sakarya maçında dört iki üç bir ile başladık. İyi de başladık. Ben mesela otuz altıncı dakikada ilk defa kaleye geldiler. İlk şutları, kaleye bulan ilk şutları da gol oldu.
Gol oldu. Evet. Gol oldu.
Yani dediğimiz gibi burada ne oldu? Ön liberolu sistem savunmada başarılı oldu. Ama bunun yanında da biz ilk yarıda çok mu hücum geliştirebildik? Geliştiremedik.
Maalesef. Evet.
Yani oradaki tıkanıklık belli oldu. Bunu da aşacağız.
Hı hı.
altmıştan sonra nasıl aşacağımız görüldü. Dediğim gibi ilk yarıda altmışıncı dakikaya kadar da oyun hiç akan bir oyun olmadı.
Akmadı.
Devamlı yattılar, devamlı durdular, devamlı hakeme itiraz ettiler.
Evet, ona gelmiş gibilerdi sanki.
Ama on, onların da istedikleri buydu.
Ona gelmiş gibiydiler, evet.
Sezon başı bu sıcakta, bu fırtınada çok şey de beklemek gerekmiyor.
Ya. Doğru. Doğru.
Yani hakikaten bunu tekrar söylüyoruz. Yani Bandırmaspor Stadında maç oynamak, hele hele sezon başında dört buçukta otuz beş, otuz dört, otuz beş derecede topa vuruyorsun.
Mucizeler yaratmak gibi bir şey. Evet, bir de o saatte Allah aşkına ya.
Topun nereye gideceği belli değil.
Evet.
Çok da rüzgar vardı.
Çok vardı.
Genelde, genelde öyle oluyor.
Çok vardı.
Ama iyi bir mesela yirmi bir şut çekmiş hiç. İyi yani beşi isabetli, yüzde yetmiş üç topla oynamışız. Bak hep bunlar dokuz korner atmışız. Yani oyun istatistikine baktığımız zaman kötü bir maç çıkarmadık.
Hı hı.
Yani bazıları ya biz Sakarya'yı yenemedik, on kişi kaldılar deseler de yani sezon başında biliyorsun artık lig sonlarında da bir puanın hesabını bırak, bir golün, bir golün hesabını, ikili avarajın avaraj hesaplarını yapıyoruz.
Kesinlikle, kesinlikle yapıyoruz. Onu yenseydik, bununla berabere kalmasaydık diye. Evet, evet, evet. Evet.
Yenebilir miydik? Yenebilirdik.
Yenebilirdik. Bence de yenebilirdik.
Nereye kadar? Burada Mustafa Hoca'ya ikinci yarının başında altmışıncı dakikadaki değişiklikleri yapabilirdi Mustafa Hoca.
Hı, altmışı beklemesine gerek yoktu diyorsun.
altmışı beklemesine gerek yoktu. Ama Mustafa Hocam'ın genelde uyguladığı sistem o ikinci yarıyı da bir başlıyor. Çok böyle bir handikap olmadığı sürece altmışta değişiklik yapıyor. Evet, şimdi Caner atıldıktan sonra maç bir sıfır, Sakarya on kişi kalmış ve Mustafa Hoca oyuna elini sokmuş.
Evet. Hı hı. Evet.
Yapması gereken değişiklikleri yapıyor.
altmışıncı dakikadan sonra yapılan değişikliklerimiz var.
Şimdi altmışıncı dakikadan sonra ne olmuş? Hem oyuncu değiştirdik hem sistem değiştirdik.
Evet.
Ne yaptık?
Bilal'le Muhammed'i.
Muhammed'i Bakuna'nın yanına sürdük.
Hı hı.
Tek Remi kaldı.
Hı hı.
Neden? Zaten Sakarya on kişiydi.
Evet. Hikmet'i de çekti.
Gelmiyorlardı, gelemiyorlardı. Bu sefer Muhammed faktörü çıktı. Topalli çok etkisizdi.
Hı hı.
İnegöl maçında da etkisizdi. Topalli'nin de alışma süresi devam ediyor. Topalli'nin yerine de Bilal'i aldı.
Hı hı.
Bilal de biliyorsun hafif sakatlıktan çıktı.
Evet, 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 evet.
O da hazır değil ama şimdi Bilal'i bir kenara, Endongala'yı bir kenara koyduğumuz zaman Bakuna ile Muhammed'le o e, forvet arkasını dörtlediğimiz zaman Bandırmaspor hücum olarak çok iyi bir duruma geldi. Artık maç neye duruma geldi? Sakarya'nın tamamen ceza sahası üstünde oynanan bir futbol haline geldi. Artık akım bile kendi sahasının ortasına kadar geldi. Bu ne gösterdi? Mesela Bakuna ilk yarıda istediğimiz etkinlikte değildi.
Yanına Muhammed geldiği zaman Bakuno'nun da performansı arttı. Buradaki can alıcı nokta on numara pozisyondaki Muhammed'in verimli oynamasıydı.
Hı hı.
Bunu zaten ipuçlarını hem ikinci yarıda oyuna girdiği İnegöl maçında hem de Ayvalık maçında zaten göstermişti.
Evet, göstermişti kendini, aynen öyle.
İyi bir oyuncu.
Evet, ben de bu maçta da çok beğendim ben sonra bakınca.
Bildiğimiz düşüşte mi? Evet, düşüşteydi. Bana göre Bandırmaspor Muhammed için büyük bir şans.
Hı hı.
Rahat oynayabileceği, seyirci baskısının olmadığı, camia baskısının olmadığı, Muhammed için bir diriliş yeri diyebilirim. Tekrar doğuş diyebilirim. Çünkü çok kaliteli bir oyuncu.
Ki yok, çok belli zaten.
Yani top ayağına o kadar yakışıyor ki onun aldığı her pozisyonda herkes şöyle bir tribünde ayağa kalkıyor ne olacak diye. Neyi gösterdi? Bu takımda Muhammed oynayacak,
Evet, gösterecek kendini. Güzel gollere imza atacak gibi de duruyor yani.
atacak ve Muhammed de Bandırmaspor'un daha iyi yerlere geleceğini düşünüyoruz.
Hı hı.
Dediğim gibi bu ikinci yarıdaki pozisyonu gördük. Bu sistem işte daha hücuma yönelik ama biraz daha e, savunma yönü daha zayıf bir sistem. Burada benim Mustafa Hoca ile de birebir konuştuğum için öyle açık böyle rahatlıkla söyleyebilirim.
Hı hı.
Benim en büyük buradaki sıkıntı yaşayacağımız olabilir diyorum. Atınç ve Cedric ikilisi tandemi.
Hı.
Ağır oyuncular, hızlı oyuncular karşısında ne yapar? Onu bilmek lazım. Hakikaten bir iki pozisyonda zaten kaçırdılar adamı. Cedric daha hazır değil. O da bir süre geçen seneden oynamadığı zaman dilimi varmış.
Hı hı.
Ama dediğim gibi orada hem Tolga var hem Enes Aydın var.
Evet.
Hiç gözünü kırpmadan onları koyup oraya oynayabileceğiz.
Genç kardeşlerimizi oraya sürebilir diyoruz.
Oradaki işte düşüncem orada biraz sıkıntı olabilir diye düşünüyorum.
Hı hı.
Topalli dediğim gibi olmadı ama olmayacak anlamına.
Olmayacak demek değil tabii ki de.
Her zaman ne diyor Seher biz? altı hafta.
A- aynen altı hafta bir izleyeceğiz.
altı hafta bekleyelim.
Evet.
Ondan sonra ne olduğunu daha net konuşuruz dedim.
Ondan sonra. Hı hı.
Akın çok iş düşmedi. Bir top geldi zaten önü kalabalıktı. Yapacağı bir şey yoktu uzanmasına rağmen de golü engel olamadı.
Peki bir merak ettiğim bir şey soracağım. Fikrini merak ettiğim bir şey soracağım. Yeni aldığımız kaleciyle, Göztepe'den mi almıştık? Göztepe'den aldığımız Arda'yla Akın'ı şimdi hani Arda'nın yedek kalması sence mesela normal mi?
Göztepe'den aldık Arda. Normal.
Normal değil mi?
Ama Arda'nın Arda'nın Akın'dan daha geride olduğu anlamı çıkmasın burada.
Ben de Akın'ın kalede olmasından yanayım çünkü de. Yok hayır tabii ki de değil ama.
Akın bu takımı tanıyan ve burada kaptanlık da yapmış Atınç'ın olmadığı zamanlarda tecrübeli bir kaleci.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
İlk formayı Akın'a vermesi gayet normaldi.
Evet.
Ama Arda da Mesela Göztepe'ye üç bir yenildiğimiz maçta da orada izledik.
Hazırlık maçlarında da, aa orada da.
Kaleyi korudu.
Evet, evet, evet.
beş seneden beri Göztepe kadrosunda yer alıyor. Vermiyorlar. Onların da beklentili olan bir kaleci. Benim de beğendiğim bir kaleci. Yani Akın'la Arda ile biz bu sene kaleci sıkıntısı çekmeyeceğiz diye düşünüyorum.
Çekmeyeceğiz değil mi? Evet, tamam.
Yani Akın'ın biraz sallandığı pozisyonlarda formayı Arda alacak.
Arda destek çıkacak muhtemelen diye. Tamam. Güzel.
Mustafa Hoca'nın da formayı adaletli dağıtacağını düşünüyorum.
Hiç şüphem yok.
Kim iyiyse kaleye o geçecek.
Doğru. Çok güzel.
Bir de bunların arkasında Yiğit diye bir kardeşimiz var.
Evet, genç bir kardeşimiz o da zaten.
O da umut vaat eden.
Hı hı.
Yani ben kalede bu sene hiç sıkıntı görmüyorum.
Problem yaşamayacağız.
Sıkıntımız ne?
Ne?
Santfor.
Santrafor. <laughs>
Aldığımız Samake genç, tecrübesiz, çok koşan, çok pres yapan, stoperleri ileri çıkartmayan yetenekli bir kardeşimiz ama genç, gol vuruşu daha böyle tam oturmamış bir kardeşimiz.
Santrafor. Evet. Hı hı.
Umut vaat ediyor.
Hı hı.
Mesela iki tane önüne savunmanın arkasına sarktı ki o süratiyle çok tecrübeli iki tane stoperleri vardı Sakaryaspor'un. Onların ardından iki kere sarktı ama dediğim gibi hem heyecandan, ilk maç heyecanı, biraz da işte gol vuruş eksikliği, ikisinde de gol yapma şansı çok yüksekti. Buraya biz bir tane basın toplantısında konuştuğumuz gibi baba bir santfor ismi bugün gündeme geldi, ne kadar doğru, yani bize de geldi bilgi ama resmi imza olmadığı için söylemekte ben gerek görmüyorum.
Santrafor lazım. Evet. Hı.
Ama iyi bir, evet, aynen, belki de biz program bitene kadar santfor transferi olacak.
İlla zaten duyulacak tabii birkaç güne öyle bir durumda. Belki de.
O transferimizle beraber Bandırmaspor'u bu sene iyi bir yerlerde olacağını tahmin ediyorum. Kıyasla yap dersen, bir kıyaslama yaparsam geçen seneden daha iyi bir takım olduğumu çok net söylüyorum.
Hı. Bu kadar erken bunu söyleyebiliyorsun ki sen çok temkinlisin bu konuda.
Bu kadar aynen iyiydi ama dediğim gibi bir iskeleti bıraktık.
Hı hı.
Üzerine tecrübeli ve genç vadeden oyuncular aldık yani.
Genç kardeşlerimiz, evet. Evet.
Burada Mustafa Hoca'nın bana göre işi biraz daha zor. Çünkü kadro derinliği arttı.
Hı hı.
Ya dediğim gibi Enes, Tolga, Emirhan, Enes, Aydın bekliyorlar yani. Onlar da forma bekliyorlar ki bana göre formayı aldıkları zaman da başarılı olacaklarına inanıyorum.
Bırakmamak için zaten yeteri kadar çaba sarf edeceklerdir.
Ve ileride onları çok iyi bir fiyatlarla Bandırmaspor'un geleceğini kurtaracak şekilde satabiliriz diye düşünüyorum.
Bandırmaspor'a faydası olacak. Evet. Biz bu hafta e, Sakarya maçıyla bir puanı hanemize yazdık. Ama haftanın toplu sonuçlarında mesela neler oldu?
Yazdırdık. Evet. Evet.
Onları da bir değerlendirmek ister miyiz?
Şimdi haftanın son sonuçları yine benim önümde olduğu kadar ekrana geliyor.
Haftanın toplu sonuçlarında evet, ekranımızda da var.
Bak tek senin için teknolojiyi getirdik Bahar.
Lütfen. <laughs>
Ondan sonra
Evet. Erok Adana Demirspor'la iki iki berabere kalmış ki
bu haftanın en büyük sürprizi oydu.
evet.
Bak inan ki Esenler Erok bana göre bu senenin en flash takımı olacağını tahmin ediyorum. Ve şampiyonlukta da bayağı iddialı olacağını düşündüğüm ve Adana Demir de genç, hiçbir yabancı futbolcusu yok.
Hı hı. Hı hı.
Hep genç çocuklarla oynuyor. E, zaten altı puanda ceza aldılar.
Ceza aldılar, evet, aynen öyle.
Yani moral olarak da çok kötüler.
Evet. Evet.
Ama Esenler Erok karşısında da öne geçmelerine rağmen de iki ikiyi, yani bana göre haftanın sürprizi oydu.
iki iki berabere kaldılar. Hı hı.
Bodrum Pendik, bunlar zaten hep orta sıralarda yer alacak takımlar.
Bir bir.
Haftanın maçı bizim maçımızla beraber Çorum Amedspor maçıydı.
Hı hı.
En beğendiğim takım da burada bu hafta içinde söyleyeyim Çorumspor oldu.
Hı hı.
İyi bir kadro kurmuşlar. Bayağı iddialılar. Mesela Ahmet de iyi bir kadro kurmasına rağmen sahada Çorumspor çok üstün bir futbol ortaya koydu. Bolu Vanspor, Vanspor'da da bak çok tehlikeli takım Vanspor.
Evet.
İki, ilk yarı iki sıfır mağlup kapattı. Ondan sonra üç iki öne geçti. Burada Boluspor için ama Boluspor için de bak tehlike çanları çalıyor.
Lige hoş bulduk dediler herhalde onlar.
Neden çalıyor? Kendi sahalarında oynayamıyorlar.
Neden? Aa doğru.
İstanbul'da maçlarını Olimpiyat stadında oynadılar.
Onların hala öyle bir handikapları var. Aynen. Aynen.
Yani bu ligde beş takımın da düş- düşecek olmasını düşünürsek kendi sahalarında maç olmayan bir Boluspor için dezavantaj yani.
Evet, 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 evet. Bu onlar için büyük dezavantaj olacak yani. Evet. Evet, aynen öyle.
Hatay kadroyu korudu, şöyledir böyledir diyorlar ama çok büyük ekonomik sıkıntı içindeler. Onlar da öne geçmelerine rağmen Keçiören karşısında üç bir yenildiler.
Hı hı. Keçiören üç bir yenilmişler.
Iğdır Sarıyer, Iğdır da çok para harcayan takımlardan biri. O da doksan artı sekizde penaltı golüyle yendiler Sarıyer'i. Sarıyer'de baktım dengeli bir takım kurmuşlar.
Onlar da hoş geldiler.
Erzurum Sivas.
iki sıfır.
Burada çok dengeli bir maç oldu esasında. Bak iki sıfıra rağmen iki sıfır skora uymayan bir maçtı. Ama Erzurum bu sene yine aynı standartlarda bir takım. İstanbulspor Erok maçı da ligin bu haftanın en zevksiz bir maçıydı.
Hı hı.
Ümraniye Manisa'yı iki bir yendi.
Hı hı.
Dediğim gibi beklenen skorlar, sonuçlar ama dediğim gibi burada Esenler Erok'un Adana Demir'le berabere kalmasını ben haftanın sürprizi olarak görüyorum.
Tamam. Bunu söylemenin hemen arkasından geçen sene de sezon başında senin bazı tahminlerin olmuştu mesela.
Tutmaz esasında benim tahminlerim
Ya evet ama bu sene için mesela e, rekabet içerisinde olabileceğimizi düşündüğün mesela takımların tahminlerini şunlar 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 şunu zorlayacak diyebileceğin takımlarımız neler mesela, ben onu merak ediyorum.
var. Mesela Esenler ve Çoruk, Çorum, Esenler'le Çorum'u en üst sıraya koyuyorum.
Hmm.
En tehlikeli bana göre Iğdır'la beraber.
Bandırmaspor, Erzurum yine şey yapabilir. Bak Esenler Erok, Çorum, Bandırmaspor ve Iğdır.
Çorum, Iğdır, Bandırma.
Zirveye zorlar. Arkamızdan Van gelir, Erzurum gelir.
Bunlar diyorsun ki playoff playoff falan demeden böyle giderler diyorsun ya, zorlarlar.
Onlar giderler, zorlarlar. Serik zor, zor.
Serik şimdi hani ilk senesi hani kestiremiyoruz da çok fazla.
Ümraniye Manisa sallanır gibi geliyor ama dediğim gibi altı haftayı görmeden transferlere baktığımız zaman yani kağıt üzerinde bu dört takımı ben önde görüyorum.
Hmm. Tamam, okey. Ama en azından tahmini merak ediyordum bununla ilgili. Hı hı. Tamam, güzel.
Ama dediğim gibi benim tahminlerimde
Ben bu notları sonra birkaç hafta sonra, altı hafta sonra tekrar diyeceğim ki <laughs> çıkartacağım.
ne oldu? Be, bilemedin Cemal abi diye benim önüme koyacaksın değil mi?
Abi vallahi mükemmelsin diyeceğimi düşünüyorum ben gene.
Yani aynen. Yok, benim tutmuyor ya tahminlerim.
<laughs> Belli olmaz. Şimdi e, bu haftayı geride bıraktıktan sonra biz şimdi bu hafta sonu ilk deplasmanımızı Pendik'te gerçekleştiriyoruz.
Geleceğim ikinci haftaya. Pendik'te gece yarısı bir maç yapacağız.
Evet, dokuz buçuktaymış galiba maç.
dokuz buçukta cumartesi günü.
Aynen öyle. Cumartesi günü dokuz buçukta. Önümüzdeki haftanın maçlarını değerlendirme kısmına geçelim istiyorum şimdi.
Evet. Evet, Serikspor Ümraniye maçı.
Evet. Serik'te Ümraniye.
Sonucu ne olur bilemem. Keçiören İstanbul, Keçiören'in önde olabileceğini düşünüyorum.
Evet.
İstanbul, İstanbulspor'u hiç beklemediğim kadar vasat buldum yani.
Ben de öyle tahmin ediyorum nedense.
Çok böyle pasif bir takım pozisyonunda.
Hı hı.
Sarıyer Bolu, Sarıyer yener diye düşünüyorum. Adana Demir Çorum maçını merakla bekliyorum.
Evet, şimdi o şeylerin evet.
O Adana Demir büyük bir sürpriz yaptı ama bu sürpriz ilk haftada mı geçerli, sonra ne olacağını bilmiyorum.
Evet. Hmm.
Adana Demir için çok zor günler, çok zor bir lig olacak. Allah yardımcıları olsun. Adana Demir'e bir işçi takımı olduğu için çok severim. Sivas Bodrum, Sivas orada galip gelir. Van Erok.
O kadar eminsin.
Ya kağıt üzerinde mesela Sivas mağlup oldu ama ben Sivas'tan kötü bir futbol görmedim. Van Erok maçını bekliyorum.
Merak ediyorsun.
Yani bu, bu haftanın maçı Van Erok gibi gözüküyor.
Ki favorilerin senin onlarda.
Manisa, Manisa Hatay, Manisa biraz önde gözüküyor. Sakarya Iğdır maçında da Iğdır'ı şanslı görüyorum. Bak Sakaryaspor'la ilk oynamam, ilk hafta oynamamız avantajlı. Onlar kamp yaptıktan sonra takımı toparlamaya çalıştılar.
Geçen sene Erzurum'la yaptığımız gibi.
Sadece iki tane hazırlık maçı oynadılar.
Hı hı.
Transferleri bitiremedilerdi. Yenemedik ama Iğdır'ı orada bir adım önde görüyorum.
<laughs> Hı hı.
Amed Erzurum maçı da ortada. Gelelim Pendik Bandırmaspor maçına.
Evet. İlk deplasmanımız İstanbul.
Bandırmaspor'un orada üç puanla döneceğini ümit ediyorum. Yani maçlarda, bütün maçları aşağı yukarı hepsini bu hafta seyrettim.
Hı hı.
Pendikspor'un Ağırlıklı olarak bekleyeceğini düşünüyorum. İşte son şeyimizde, santrforumuzda yetişebilse daha rahat konuşabileceğim ama Pendik maçı yetişmeyebileceğini bilmiyorum.
Pendik maçına yetişir mi sence?
Yani transfer belki yetişir.
Hangi süreçte ne olacak? Ha, oynayabilecek mi o arada falan anladım.
Ne durumda, yani bir hazırlık dönemi geçirdi mi geçirmedi mi onu bilmiyorum ama mesela burada bizim için tam ideal bir kontratak maçı oynayabiliriz. Bilal'le, Endongala'yla, Samake'yle, Muhammed'le, Bakuna'yla kontra çıkarak geçiş oyunlarında biz bu maçı kazanacağımızı düşünüyorum. Burada bir parantez, onu söylemeyi unuttum. Endongala bu sene, geçen sene pek beğenmiyordum onu biliyorsun.
Evet.
Ama hazırlık maçlarından başlayarak bu sene en formda oyunculardan biri Rahmetullah'la beraber.
Alıştım artık diyoruz yani.
Ya iyi oynadığı zaman iyi oynadı, kötü oynadığı zaman he, alıştı, bayağı kuvvetli.
<laughs> Yok hayır tabii artık takıma alıştım artık yani. Bir sene sürdü mü o zaman yani.
Yani bir ilk yarı mesela tek kollu boksör gibi oynadık. Topu Ali sahada olmayınca bütün ataklar Endongala tarafından, Caner tarafından, Caner'in de sinirli olması bir oradan kaynaklandı. Caner'in önünde oynayan Burak da yardıma gelmeyince Endongala oradan Rahmet'le beraber başını döndürdü. Caner'in oradan sinirlendi. Ama dediğim gibi Topalli olmayınca hep Endongala'dan hücum etmek zorunda kaldık. O Negola'yı da iyi başladı. İnşallah öyle gidecek diye umut ediyorum.
İnşallah. En azından bu sene verim alalım bir, bir futbolcumuzdan diyoruz.
Aynen öyle. Evet. Son artık programı kapatalım Seher.
Evet, puan durumuna bir göz atalım. Genel bir puan durumuna göz atalım.
Atalım ilk hafta.
Ondan sonra e, vedalaşalım.
Evet.
Evet, e, aldığımız
Kont- kontrol masamızda İbrahim var. Hemen biz ne dersek arkaya.
tabii ki de aynen öyle son teknoloji çalışıyoruz.
Aynen aynen.
<laughs> Her şey sevgili seyircilerimiz için. <laughs> Evet.
Ankara Keçiören üç puanla avarajla.
Evet.
Erzurum, Çorum, Van, Iğdır, Ümraniye ilk hafta maçlarını kazananlar.
Hı.
Daha sonra işte Erok, Bodrum, Bandırma ve Sakarya, Pendik, İstanbul. Onlar da Serik'le beraber maçlarını berabere bitirdiler.
Evet.
İşte Bolu, Manisa, Sarıyer, Hatay, Sivas, Amed ve Adana Demir ilk hafta mağlup oldukları için işte Adana Demir dediğim gibi eksi altı ile başladığı için bir puan almasına rağmen eksi beş ile lig sonuncusu, zor işleri.
Adana Demir eksi beşle başlayınca evet.
Ama ilk hafta bir maç kazanıyorsun, lider oluyorsun. İkinci hafta hemen sıralamanın değişeceğini düşünüyorum diyorum.
Bu haftalar evet çok hani evet sıralamanın çok önemli olmadığı, çok çabuk değişeceği haftalar zaten şimdi ilk iki üç haftamız.
Aynen öyle.
Bunu bu şekilde değerlendireceğiz. Evet, Pendik'le e, oynayacağımız evet cumartesi akşamı e, İstanbul'da e, saat dokuz buçukta oynayacağımız maç sonrasında yine evet tablolar değişecek, e, yorumlar değişecek.
Cumartesi günü. Aynen öyle.
Biz yine tabii ki de burada olacağız seninle. Evet, e, uzun bir aradan, güzel bir aradan, tatil sezonundan sonra bir arada olmak çok güzeldi.
Evet.
Kendi adıma söyleyebilirim. Artık yeni stüdyoda çok daha evet motive halde buradayız.
Evet, yeni stüdyomuzda, yeni teknik olanaklarımızda.
<laughs> Aynen öyle.
Ee, bu haftayı da o zaman e, güzel dileklerimizle evrene göndereceğimiz <laughs> manifestlerimizle tamamlayalım.
Evrene göndereceğimiz, evet.
Diliyoruz Pendik deplasmanından üç puanla döner sevgili Bandırma Sporlu kardeşlerimiz, takımımız ve biz önümüzdeki hafta üç puan değerlendirdiğimiz bir maçla karşınızda oluruz. Bizi izlediğiniz için efendim ilk programımızda çok teşekkür ediyoruz. Haftaya yine görüşünceye dek hoşça kalınız.
Hoşça kalın.